Arkadaşlar tekrar hoş geldiniz Gitar Teknikleri nokta com'a. A D D Plus firmasının Phaser Vibrato iki pedalı ile karşınızdayız tekrar. Ee, nasıl özellikleri var? Hemen öncelikle ondan bahsedeyim. İki efekti birden içeriyor. Burada vibrato, burada phaser var. Bu ışık size hızını gösteriyor. Efektiniz hangi hızda dönüyor, ona kopyasını veriyor. Güzel bir fikir. Gayet küçük, slim böyle pedal. Yine dokuz volt D C ile besliyoruz. True bypass switch'iniz var. Input, output. Şöyle tasarlamışlar. Ben birazdan örnekler göstereceğim size ama önce ufak bir, e, anlatayım. Vibrato kısmını şöyle seçiyorsunuz. Phaser kısmını böyle seçiyorsunuz. New ve Reissue ne yapıyor? New, e, yeni tarz pedallar, biraz daha yüklü efekt içer, içeren, e, çaldığımız hani ne bileyim Boss'lar olabilir, M X R'lar olabilir. Bu tarz pedalları simüle ediyor. Reissue'da başka bir devre, e, buraya giriyor. Yani efektin içine dahil oluyor. Biraz daha transparan bir ses duymaya başlıyorsunuz. O kadar sinyalin içine kendini bağıra bağıra sokmaya çalışmayan, ben buradayım demeyen ama arkadan size çok güzel yardım eden, e, bir phaser'a ya da vibrato'ya dönüşüyor. Eski tarz, e, amfilerin vibratolarını ya da eski tarz phaser'ları sevenler Reissue'yu daha çok beğenecektir. Ama modern müziklerin içinde yer alan sesleri seviyorsanız o zaman o tarz müzisyenler New kısmını daha çok sevecektir diye tahmin ediyorum. Hadi bir örnek dinleyelim. Mesela phaser'dan başlayalım. Vibrato kısmına geleceğim. Biraz yavaş başlatıyorum. Derinliği yine açık olsun. İyice abartalım bakalım nasıl geliyor.
Evet, e, vibrato böyle. Reissue vibrato olursa nasıl olur? Hadi ona da bakalım. Diğeri kadar belirgin, baskın olmadığını görüyorsunuz. Çok ben tabii ki eminim duyuyorsunuzdur da e, o kadar kendini belli eden bir efekt olmaktan çıkıyor. Reissue daha böyle sizin tuşenize kalmış. Hatta belki Phaser kısmına geri dönelim. Onun da az önce New kısmında dinlemiştik. Bunu da Reissue'da tekrar duyalım. Bakalım nasıl oluyor. Elimizde Telecaster var. Onu da belirteyim. Hani şöyle bir reissue, e, özür dilerim, vintage Telecaster'lardan bir tane var. Hani tona etkisi olu- olabilir. Siz humbucker'lı bir gitarla çaldığınız zaman ya da Strat tarzı bir gitarla çaldığınız zaman tabii e, ona göre reaksiyon verecektir pedal. Bunu da bakın hemen ortalama bir ayar yapalım. Hızımız bu olsun. Depth'imiz de neredeyse ona eşit olsun. Şu anda Phaser tarafı seçili. New ve Reissue arasındaki farkı beraber duyalım. Reissue. Tekrar veriyorum. Reissue. Arada çok minimal bir fark var ama çok yüksek volümlerde, orkestra içinde de kayıtta çaldığınız zaman çok belirgin hissedeceğiniz bazı farklar var. Ta, size etkilemesin, tamamen benim kendi şahsi fikrim. Emrah da bana katılıyordur. Katılıyor musun Emrah? Katılıyormuş, tamam. Reissue kısmını biz çok daha gerçekçi bulduk. New biraz karikatür geliyor bize. Tabi bu da gerekli yerine göre. Çok da güzel tasarlanmış ama Reissue bize daha yakışıklı gibi geldi. Bakın.
Neredeyse eski rotary speaker'lara yaklaştığını söyleyebiliriz reissue'yu aldığımız zaman. Asıl tabii bu phaser, chorus gibi efektlerin kaynaklandığı yer rotary speaker olduğu için o tarz e, rotary, vibe gibi bazı efektlere ne kadar yaklaşabiliyor, işte reissue'da şurada görüyorsunuz. Bence başarılı. Hatta öyle bir örnek verelim. İsterseniz biraz da hiç bu ayarlarla oynamadan eğer drive açık olsa nasıl tınlardı onu duyalım. Vibrato'ya da hemen örnek verelim. Reissue'de bırakıyorum. Vibrato kanalına geçeceğim. Evet. Bu gürültü benden kaynaklanıyor. Biraz daha vibrato'nun hızını çok az abartıp derinliğini de biraz daha abartacağım. Bunu da New'de tekrar Drive'da dinleteyim size. Çok daha belirgin oluyor tabii Drive'da olunca. İsterseniz Phaser kısmına geri dönüp Phaser'ı az önceki ayarlarına tekrar getirip Phaser'ı size Reissue'da dinletmiştik Drive'da. Bir de New'da dinletelim.
Arkadaşlar, A D D Plus firmasının Phaser Vibrato iki pedalını size tanıtmaya çalıştık. Ee, biraz setup'ımızdan bahsedelim. Ee, tabii ki sizin kullanacağınız, önünde arkasında kullanacağınız pedallar, gitarınız, amfiniz bunu çok etkileyecektir. Biz burada bir Telecaster'la, Seymour Duncan'la bir Telecaster'la çaldık. Lambalı bir J V M amfimiz vardı ve bunu, e, Sennheiser firmasının Evolution serisinin altı yüz altı mikrofonuyla mikrofonlayıp size kayda yansıttık. E, o yüzden bazı ayrıntıları daha da dikkatli, e, seçici aldığını düşünüyorum Emrah'ın. Şimdi True Bypass Switch olduğunu söylemiştik. New ve Reissue seçenekleri var. Bu size kalmış. Vibrato Phaser seçebiliyorsunuz. Çok küçük bir ayrıntı var. Onu paylaşmak istiyorum sizle. Ee, burada açtığınız zaman çok ufak da olsa dip gürültüsü duyacaksınız. Genelde bu tarz pedallarda, yani özellikle modülasyon, delay pedallarında analog oldukları zaman duyacağınız bir sestir. Hangi firmaya giderseniz gidin analog pedallarında bu sesi duyacaksınız. Ee, bu yüksek volümde sizi rahatsız ediyor gibi gelebilir ama bunun natürelliği, doğallığı tamamen o devreden kaynaklanıyor. Ee, bunların tamamen sessiz olanlarının bu kadar samimi gelmediğini siz de göreceksiniz zaten. O yüzden bu kafaya takılacak bir şey değil ama bilgi olarak sizle paylaşmak istedim. Eğer ki sipariş vermek isterseniz bu firmanın ürünleriyle alakalı, bu pedallarla alakalı Emrah'la, yani gitar teknikleri nokta com'la iletişime geçebilirsiniz. Vakit ayırdığınız için teşekkürler arkadaşlar.